Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz Mian Ağız ve Diş Sağlığından protetik diş tedavisi uzmanı Sayın Ozan Temizkanlı. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk, merhaba.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. E, ben doksan yedi iki bin beş senesi sekiz yıllık e, temel eğitim döneminin e, ortaokulu ve ilkokulu tamamen kesintisiz e, okuyan mezunlarındanım. Özellikle bunu e, neden söyleyerek açtım? Çünkü e, eğitim sistemimizde bu ara çok fazla değişiklikler oluyor ve e, insanlar sekiz yıllık temel eğitimin aslında ne kadar önemli olduğunu birazcık kaçırıyorlar. E, sekiz yıl aynı okulda aynı eğitim, aynı öğretmenle e, bir eğitim aldık. E, İlkokulu ve ortaokulu e, İskenderun'da doğduğum yerde İskenderun'da aldım. E, ardından e, liseyi e, Kuleli Askeri Lisesi'nde okudum. E, İstanbul Çengelköy'de. iki bin beş iki bin dokuz yılları arasında eğitim hayatımı orada geçirdim. E, ardından e, iki bin on beş yılında da diş hekimliğini Marmara Üniversitesi'nde tamamladım. E, bundan sonraki eğitim hayatımı uzmanlık olarak, uzmanlık eğitimi alarak devam ettim. E, en sonunda da uzmanlık eğitimimi tamamlayıp protez uzmanı olarak göreve başladık diyebiliriz.
Evet. Ve e, ana konumuz kozmetik diş hekimliği olacak.
Evet.
Kozmetik diş hekimliği nedir öncelikle?
Kozmetik diş hekimliği dediğimiz zaman e, insanların diş şekil, e, form ve renkleriyle ilgili daha çok yaşadıkları estetik problemlerin e, temel olarak düzeltilmesi diye üç ana başlıkta toplayabiliriz. E, kozmetik diş hekimliği uygulamalarında e, yaşamış olduğumuz travmalar, e, çocukluktan gelen e, yine e, günümüzde daha çok e, üzerine düşülse de e, iki bin on iki bin on beş yılları arasında koruyucu diş hekimliği uygulamalarının arttığı dönem öncesini kastediyorum. Özellikle otuz kırk yaş arası jenerasyonda gördüğümüz bu e, suların florlanmasına bağlı dişlerde bir takım renkleşmeler, e, form bozuklukları, e, yine e, yanlış e, diş kullanımı, yani ağız içi e, aparey kullanımlarına bağlı olsun ya da çocukluk döneminde yine parmak ısırma, e, dudak emme hareketi, dil emme hareketleri olsun. Bu tarz e, dental form bozuklukları, şekil bozuklukları gibi e, durumları düzeltmek için genellikle e, uyguladığımız e, ya da yine çürük nedeniyle kaynaklanabilecek defektleri e, estetik olarak görsel e, problem yaşayan hastalarımıza uyguladığımız tedavileri kapsıyor diyebilirim.
Evet.
Ve aynı zamanda e, ülkemizdeki sağlık turizminin en büyük destek alanından biri de değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Eee, çünkü, eee, yapmış olduğumuz uygulamalar artık, eee, bir, eee, prototip halinde belli, eee, aşamaları içeriyor ve bunların, eee, görsel sonuçlarını bugün sosyal medya üzerinden sıklıkla, eee, hastalarımızın, eee, hiç bilmedikleri sonuçlar olduğu için bizim rutinde uyguladığımız tedavileri aslında biz, eee, eskiden beri yak-, yapmış olduğumuz tedaviler bunlar. Fakat, eee, dünyanın globalleşmesi, eee, ve, eee, turizm sektöründe, eee, bu konuda bir alanı doldurmuş olması günümüzde daha da popüler hale getiriyor.
Evet. Peki, e, şöyle devam edelim mi? Gülüş tasarımı.
Evet.
Son on yıldır herhalde değil mi? Artık sıkça duymaya başladığımız ve e, güzel gülüşlerin nasıl olduğunu görmeye başladığımız bir alan. Ama biz tabii ki işin uzmanından bunu dinlemek ve öğrenmek istiyoruz.
Evet.
Gülüş tasarımı nedir? Bu uygulama nedir?
Eee, gülüş tasarımı protokolünde daha çok, eee, hastanın, eee, gülümseme hattı olarak tabir ettiğimiz ön bölgedeki, eee, dişlerin özellikle, eee, geniş gülümseme hattına sahip olan hastalarımızda uyguladığımız, eee, ve, eee, dişlerin, eee, şekil, form ve, eee, renklerini genellikle, eee, istediğimiz aşamaya getirirken bir takım, eee, sıralı por-, protokoller uygulayarak, simülasyonlar uygulayarak, hastamızın da onayının alınarak devam edildiği, e, düzeltmeleri içeren bir protokol. Bunun, e, hem görsel ayağı hem de, e, yarı pratik, yarı dijital uygulamaları var. E, hastamızı, e, memnun edecek seviyeye gelene kadar bir takım laboratuvar işlemlerini teknisyenlerimizle birlikte, e, üzerinden geçiyoruz. E, ve uyguladığımız zaman, e, hastamızın ilk muayenede şikayetlerini aldığımız, not aldığımız bir reçetemizi oluşturuyoruz. Reçete üzerinden, e, bu gülüş tasarımını, e, hastalara genellikle bir seans içerisinde hızlıca uygulayabiliyoruz. Yani hem, e, hızlı hem çabuk ve estetik çözüm olduğu için çok popülerleşiyor açıkçası.
Evet. E, Lamine Veneer'larla yapılan gülüş tasarımı uygulamalarından da bahsetmeniz mümkün mü?
E, bu en, e, gülüş tasarımının en can alıcı noktası çünkü, e, genellikle diş, e, diş şekil bozukluklarını ya da renk bozukluklarını düzeltirken, e, bizim gülüş tasarımında çok fazla diş dokusuna müdahale etmememiz isteniyor. Bu da açıkçası anlaşılabilir bir durum. Yani birçok hastanın bu tarz bir, e, beklentisi olmasını, e, diş hekimleri olarak biz de kabul ediyoruz. E, bunu uygulamak, e, mümkün oluyor çoğu zaman ve, e, genellikle bunun, e, protokolünü yaptığımızda, e, minimum diş dokusunu kaldırabilecek restorasyon olarak lamina, yani yaprak porselen olarak da halk arasında tabir edilen, e, çok ince restorasyonlarla artık estetik, e, görüntüleri yakalayabiliyoruz.
E, bu tarz e, malzemelerin de günümüzdeki teknolojiler vasıtasıyla gelişmiş olması tabii ki e, açıkçası işimizi kolaylaştırıyor ve e, genellikle e, lamine veneerleri e, gülüş tasarımı uygulama, uygulaması yaptığımız hastalarda sıklıkla başvurduğumuzu söyleyebilirim.
Evet. E, diş beyazlatma işlemi. Bir de bunun ne olduğunu öğrenmek istiyoruz. Sonrasında da tabii ki dikkat edilmesi gereken hususlar ve diş beyazlatma işlemi e, günümüzde artık profesyonelliğin haricinde evlerde de yapılıyor. Bunu bir uzman olarak nasıl görüyorsunuz?
Evet, e, diş beyazlatma e, yine son dönemde açıkçası e, sıklıkla herkesin tercih ettiği bir tedavi haline geldi. E, çünkü e, insanlarımızın e, gün içerisinde konuştukları zaman birbirlerinin diş rengine sıklıkla müdahale ettiği meslekler, işte e, sizin mesleğiniz ya da e, daha görsel olarak ön planda olan, konuşması görsel olan ön planda olan mesleklerde e, daha çok tercih ediliyordu eskiden ama e, halkımız da sıklıkla tercih etmeye başladı. E, diş beyazlatma tedavisinde özellikle e, hekimlerimizin e, klinikte uyguladıkları ofis tipi bleaching dediğimiz sistemde e, kullanılan beyazlatıcı ajanlar genellikle diş yüzeyinde mine seviyesinde dediğimiz, yani mine bizim e, dişimizin en cansız ve en kalın tabakasıdır. E, bu tabakaya minimum zarar verecek şekilde mikro, mikro düzeyde aşındırma yaparak e, renklenmiş tabakanın uzaklaştırılmasıyla e, daha açık tonları elde edebilmemizi sağlayan bir uygulama. E, genelde bunu e, eğer yani klinik içerisinde uyguladığımız zaman tek seans ya da maksimum iki üç seans içerisinde bitirdiğimizde e, daha sert sonuçlar alabiliyoruz. Yani sertten kastım şu şekilde, daha etkileyici sonuçlar alabiliyoruz. Ancak bunun bir de hastalarımızın kullanımına bıraktığımız ev tipi beyazlatma sistemleri var. Genellikle internetten satın alınan beyazlatıcı ajanlar içeren malzemeler ev tipi beyazlatma sistemine giriyor. Bunlar hem zaman alıcı işlemler oluyor hem de e, beyazlatıcı ajanların uygulanmaması gereken diş yüzeylerine sahip hastaların da bizim kontrolümüz dışında erişip alabildiği malzemeler olduğu için e, ciddi hassasiyet problemlerine sebep olabiliyor. Yani buradan e, hani tek söyleyebileceğim aslında e, insanların dikkat etmesi açısından bu tarz e, beyazlatıcı ajanları özellikle hassasiyet şikayetleriniz oluyorsa zaman zaman e, mümkün olduğunca e, bir diş hekimine başvurmadan kullanmamaları diyebilirim.
Evet, bu da bir uzman tavsiyesi e, olsun ve bize de küpe olsun diyoruz.
Evet.
Dijital teknolojilerin gelişmesiyle artık her alanda bu gelişti ki e, sağlık alanında da hakikaten e, her anlamda göze çarpar hale geldi.
Evet.
Ve bu yüzden de işte sağlık turizmini de çok güzel destekliyor diyoruz, e, kozmetik diş hekimliği.
Aynen.
E, aynı gün içerisinde yapılan protetik tedavi alternatiflerinden bahsetmeniz mümkün mü?
Tabii ki. Eee, artık günümüzde, eee, o eskiden kullandığımız, eee, analog sistem dediğimiz bu macun şeklinde kıvamı akışkan, insanların midesini bulandıran, tadı kokusu kötü olan ölçü malzemelerini yerine dijital ölçü malzemeleri, optik tarayıcılar almaya başladı. Eee, bu optik tarayıcılar sayesinde çok kısa sürede ölçüyü alıp hem konforlu bir şekilde işlemi bitiriyoruz hem de, eee, bu ölçü sonrası taşınacak transfer parçaları vesaire gibi laboratuvar araçlarının transferi de çok hızlı oluyor. Eee, bu bize şunu kazandırıyor: Yapacağımız restorasyonu dijital olarak tarayabileceğimiz, üretebileceğimiz ve bunu, eee, yaklaşık yedi sekiz saat içerisinde tamamen, eee, dişsiz olan hastalarda, özellikle implant tedavisi yaptığımız hastalarda, eee, aynı gün içerisinde dişsiz boşluğu, eee, restorasyonlarla tamamlayabileceğimiz, hastanın implant iyileşme sürecinde, eee, implantın kemiğe kaynaştığı bu, eee, yaklaşık iki buçuk üç ay süren süreçte dişsiz kalmasını engelleyen ve çok da konforlu bir şekilde bu süreci atlatmasını sağlayan bir, eee, aslında araç oldu bizim için. Eee, bunları, eee, özellikle sağlık turizminde de, eee, yurt dışından gelen hastalarda, eee, tabii ki sürenin, eee, önemli olduğu durumlarda yurt dışına gidecek olan hastalarımız için, eee, hızlıca bir prototip üretmek için kullanabiliyoruz. Eee, hem işlem bizim açımızdan hem hastalar açısından, eee, çok hızlandı diyebilirim. Eee, yani süreler gittikçe her yeni bir, eee, cihaz güncellemesi olduğunda geç, gitgide azalıyor.
Dijital diş hekimliğinin geleceği ve önümüzdeki dönemde bizleri nelerin beklediğinden de bilgiler aktarır mısınız? Öngörüleriniz nelerdir?
Tabii ki, eee, aslında dijital diş hekimliğinin çok başındayız. Eee, biz, eee, diğer sektörlere nazaran, eee, diş hekimleri olarak biraz daha, eee, geç entegre oluyoruz diyebilirim. Aslında çok daha fazla bu konuda entegre olmuş tıp alanında sektörler var. Eee, fakat, eee, yakın zaman içerisinde, eee, restorasyon üretim hızımızın çok artacağı ve, eee, insanların ağrılı ve, eee, çok uzun süreler beklediği tedavileri, diş tedavileri dediğinizde çünkü genelde, eee, hastalarımızın en çok çekindiği iki şey bu oluyor. Bir, ağrılı bir süreç, iki, eee, sonrasındaki bekleme süreçlerindeki yaşadıkları konforsuzluk. Eee, bunları atlatabilmek için, eee, artık tamamen, eee, çene kayıtlarını dijital olarak almak yerine tamamen yüz kayıtlarını ve en önemlisi, eee, bugün, eee, bizim en çok zorlandığımız hareketli kayıtlar dediğimiz, yani çiğneme hareketleri olsun, eee, konuşma hareketleri olsun, bunların da kayıtlarını alıp, eee, laboratuvar ortamında simüle edebileceğimiz bir atmosfere doğru gidiyoruz. Eee, bu bize şunu sağlıyor: Yapmış olduğumuz restorasyonu her açıdan, eee, hastanın kullanımında olabil-, olası, eee, çıkabilecek problemleri simüle edebilmeyi, eee, sağlıyor ve, eee, a-, açıkçası, eee, zaten, eee, Dünyada gidişat bu yöne doğru olduğu için Türkiye'de de e, çok kısa sürede bu tarz gelişimlerin e, birçok kliniğe yaygınlaşacağını ve çok da ulaşılabilir hale geleceğini e, öngörebiliriz. E, Bunun sayesinde e, bu tarz estetik uygulamalarda özellikle insanlar daha çok e, diş hekimlerine başvurup bu tedavileri rahatlıkla e, sahip olabilecekler, sonuçlarını görebilecekler diyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için ve böylesine güzel bilgileri bugün burada bizlerle paylaşmış olduğunuz için tekrar hoş geldiniz.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler fırsatı verdiğiniz için ben tekrar teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, protetik diş tedavisi uzmanı Sayın Ozan Temizkanlı konuğumuz oldu. Hoşça kalın.